Merhumu dün astılar. Dünya Müslümanları bir liderini, bir önderini, bir rehberini, bir düşünürünü, bir mücahidini kaybetti. Hepimizin başı sağ olsun. Dünyanın bir bu çerçevede Bilecik'teki Anadolu Gençlik Derneği mensubu kardeşlerimiz de böyle bir şey hazırladılar. Allah onlardan razı olsun. İştirak ettiniz, sizlerden de razı olsun. Rabbim Abdülkadir Molla ile beraber Allah yolunda şehit olan bütün şehitlerimizi inşallah rahmeti rahmanına nail eylesin. Dünya Müslümanlarına da en kısa zamanda kurtuluş ve kendi kendilerini idare edebilme yeteneğini nasip eylesin. Biraz önce kardeşimizin dediği gibi nerede kan varsa, nerede gözyaşı varsa maalesef hepsi İslam coğrafyasında gerçekleşiyor. Kardeşlerimizle görüşüyoruz. Kimsenin haberi yok. Abdülkadir Molla kimmiş, şuymuş, buymuş, kimsenin bilgisi yok. Yani Müslümanlar ittihat ve ittifaklarını sağlayamadıkları sürece böyle bu kanlara, gözyaşlarına da rıza göstereceğiz demektir. Davamıza sahip çıkalım. Müslümanlar olarak dik ve diri durmaya çalışalım inşallah. Allah yar ve yardımcımız olsun. Gıyabi cenaze namazı kılmak bizim dinimizde var olan için salavatı, meyyit için duaya, er kişi niyetine, gıyabi cenaze namazı için uyun hazır olan imama. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allah cihadıyla, mücahedesiyle, mücadelesiyle çok yakından tanımaya çalıştığımız Abdülkadir Molla merhumu nasıl bilirsiniz? Ona olan hakkınızı, hukukunuzu helal ediniz.
Helal olsun.
O bizim davamıza bizim haberimiz olmadan katkıda bulunan, çalışan, cihad eden bir insandı. Allah kendisine gani gani rahmet eylesin. Kısa bir duayla bitirelim. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akıbetu lil muttakin ve la udvane illa alel zalimin. Allahümme ensur men nasaraddin ve ahzul men hazelel. Dünya Müslümanlarına şuur ve idrak nasibi müyesser eyle ya Rabbi. Resulullah Efendimizin şefaatine nail olmayı cümlemize nasip eyle ya Rabbi.
Senin elinden şehadet davetini alarak huzuruna çağırdığın Abdülkadir Molla kulunu da rahmetinle kapında kabul karin eyle ya Rabbi. Amin. Bi hurmeti Taha ve Yasin ve selamun alel murselin.
Efendim, efendim kardeşim.
Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bütün şehitlerimizin ruhu için, Resulullah Efendimizin mübarek ruhu için, cümle geçmişlerimizin de ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Sağ ol, sağ ol. Aha, aynen. Tamam. Veririm veririm. Hadi görüşürüz. Görüşürüz.
Allah kabul eylesin.